Merhaba dostlar, bugün sizinle birlikte nasıl kendi serverını kurabilirsin diyoruz. <coughs> Yapacağız dostlarım. Buradan oynaya basıyoruz dostlarım. Buradan all falan diyor dostlarım. Buradan yazın bir kullanacağız bunları işaretleyin dostlarım. Google deyin dostlarım. Kendi hesabınızı seçin dostlarım. Seçtiğiniz hesap. Bakın dostlarım, Google diyorsunuz. Mehmet 2 diyorsunuz. 1 diyorsunuz. Buraya onun isminizi yazıyorsunuz. 1 böyle dostlarım, benim ismim böyle. Böyle olmazsa Mehmet dersiniz dostlarım. Şöyle yanına da bir tüm dostlarım, burada şey bir yanlışlık olması lazım. Çıkın dostlarım. Şuraya şuradan paralı da kurabiliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz dostlarım. Otomatik. Buradan Google hesabından gireceğim. Siz de Google hesabından girin dostlarım. Dostlar buraya falan geldiniz dostlarım. Böyle dostlarım. Bakın dostlarım, buradan aynı şeyi kurmak falan istiyorsunuz. Aynı sonuca buradan buna tıklayın dostlar. Bakın dostlarım, buradan aynı sürüme kurmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Sadece aynı sürüme kuralım. Dostlarım ben şöyle bunu kuracağım dostlarım. Bunu kuracağım dostlarım. Buna bassanız kurulacak buna dostlarım. Geçelim şimdi sunucu. Buradan başlı durun dostlarım. Buradan istediğiniz şeyi koymanız lazım. Şuradan böyle dostlarım, bunu unutmayın yani. Unutursanız bunu da unutmayın. Üstüne yazın. Ne koysak kalsın dostlarım. Bu da başla diyorsunuz dostlarım. Evet, kur diyorsun.
Dostlarım. Kur dedikten sonra dostlarım. Buradan bekliyorsunuz. Evet, tamam basıyorsunuz dostlarım. Şimdi izin ver diyor. Durun dostlarım. Şuradan şu tamam diyor. Kuruluyor şu an dostlarım. Sunucu falan. Bakın dostlarım kuruluyor. Bakın dostlarım doluyor şu an. Dostlarım burayı silmeyin yani. Burayı silmeyin dostlarım. Buraya hep bakarsınız, yaparsınız dostlarım. Sadece sürüm şeyi. Buradan bakabilip yapabilirsiniz dostlarım. Böyle işte dostlarım Minecraft'a girip yapıp isterseniz paralı sunucu da kurabilirsiniz. Hadi. Bugünkü videomuz böyleydi. Hadi bay bay.